Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the
Saçı görüyorsunuz abi. Dayanıklılığı arttırır. Her türlü böyle kötü yorumlara, sövmelere, chatime tamamen dayanıklıyım farkındaysanız. Adam yazıyor da anasını siktiğim oturduğun yerden iyi para kazanıyorsun ha falan. Bak dayanıklıyım abi. Sinir yaptığımı gördünüz mü hiç? Hep güler yüz. Hep güler yüz. Serinliği korur. Doğru. Doğru. Emre hiç böyle şey terlediğimi gördün mü benim? Sen gördün, o başka o film izliyorduk ondan dolayı.
Diyorum isteyeni.
Mersin sen?
Neresi?
Mersin.
Mersin. Tokat'ı mı yersin?
Anne çok verdin.
Sen ne yaşıyorsun lan Eray?
Sen de karar ver.
Aa! Son seksimi yaptım.
O hayda.
Umarım tutmuştur ya.
Annemin.
Ah!
Hadi bakayım.
Ağzımda yarrakla ölmek de varmış. Çok hizmet ettim bu köye. Ben olmasaydım birbirinizi sikerdiniz. Ah!
Bak.
Ah polisler kaç. Rap'in pavyonunda olurum çubuklu yaşar. Manita tutulur bana, onu da öpemem lüzumsuz kaçar.
Ah, bugün yayın var. Ah, neredesiniz dostlar? Ah, haydi gelin coşalım. Ah, Rap'in dibine vuralım. Ah.
Alo.
Yazık, premium'u kızlara çalıyorsun, karşına ben geliyorum yazık ya.
<laughs> Piç moralim bu niye bozdun? Nasıl bir insan oğlum bu felaket?
Thank you. That's all.
Okay.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Sometimes do you
Oğlum ama yemin ediyorum yetenek ha. Çocuklar kaç yaşında İngilizceyi nasıl sökmüşler bak.
love when you are performing a serious scene?
Yeah. Al kardeşim. Al kardeşim. Al. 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 Al kardeşim. Take my money. Ben şu an elendim.
He tamam komik. Rakun'a benziyorum. Okey.
Sadece River oynayabiliyorsun. Kolaysa TR'de çık.
Biliyor musun? Sinir oldum kıza.
Sinir oldum kıza, inanılmaz.
Şu an niye kızın gecesini siktin?
Alo.
Alo.
Senin gibi erkek kardeşim geldiği için mutluyum. 3 tür kız geliyor. Yemin ediyorum çıldırdım ya.
Ben Mahmut dediğin kızım demin. Kızım ben.
He, sen ama sen neydi adın, neydi gerçek adın?
Alara.
Alara, oh be, ben sen bir daha gelmezsin diye. Senden önce 3 tane kızla konuştum. Sonra Allah'ım böyle bir bağnazlık.
Üçü de salak değil mi birbirinden?
Allah'ım böyle bir bağnazlık. Kal geldi bana. Bana ne dedi biliyor musun? Neymiş efendim?
Yapıyor kızlar sana?
Ben bak premium aldım ya. Neymiş? Ben boşa para harcıyorum. Ben zenginim. O fakirmiş. Ben onu işte aynı klasmanda değilmişim. Yani benim bu...
Muhabbete bak.
Ama
Allah kahretmesin, nasıl bir yerde durmuş gördünüz mü chat? <laughs> Şurada durmuştu.
Eminim orada durmuştur.
<laughs> Ya senin şansına tüküreyim ya, loot aldın. <laughs> Abi inanılmaz ya. Künün klibini alsanıza. Sen loot'a eğildin ya.
Olsun. Bir kere de bize olsun.
<laughs> İnanılmaz. What the fuck?
Ozi Baba'dan son 200 lira. Çekiyorum. Oğlum adam az önce sub oldu bak. Wrist strength. Ya. Sub olacaktınız amına koyduklarım. Yapacaktınız.
ESC'de oyun durmuyor. Geri
Ya.
Aa, bunu da kaydettim. Hazır yarın.
Ya.
Arkadaşlar ama son çekilişler bunlar değil. Hala sub olup yeni çekilişleri takip edebilirsiniz.
Yeni Takip edebilirsiniz. Hadi bakayım.
Bize gene baş.
Bana niye it all it diyorsun bro? Ha doğru, evet it all it. Doğru, Alfred.
Siz de hatırlıyor musunuz?
Vallahi bilmiyorum, ben araçtan indim abi, nargilemi çıkardım, ormanda içiyorum Şu anda.
Vay. Seri hadi bakalım.
Yakalayayım da ormanda.
Oo, la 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 la.
Geçeyim yanından.
Da sen kana basıyorum.
Yapabiliyor mu lan öyle bir şey?
Z'ye bas bro. Aşka gel aşka.
Vay. Sinyali verdim.
Abi ben...
Lan ne yapıyorsun? Hayvan herif. Aha bak kaldı işte bak. Dikiz aynasına bakın, Allah çarptı al. Sen nereye 90'la geçiyorsun? Sinyal vermişim. Kardeşim dur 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 dur, kıyamam sana.
Tamam yavrum. Görüşürüz.
Senin kanalında da uygun.
Telefonum burada, bir şey olursa. <clears throat> Lan olur ne olmaz. İti var, kopuğu var, sapığı var. Bir şey olursa beni arama yani, polisi ara. Sen... <laughs> Hayır hayır ara yani. Sertaç Sayımoğlu 4 TL aman okuduk. Muhi 97 ikinci ayını kutlamış. Norveç'ten selam demiş. Eyvallah Norveç'e.